Selamun aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız. Ben neden burada başladım lan?
Belki Hamza bırakmış.
Açalım kapıyı.
Ben çünkü
Aç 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 aç. 1 Nisan güncellemesinde değil şu an.
Bari sen beni kapat.
O güncellemeyi tek sorularda kaldırmamışlar ama bunda kaldırmışlar.
Bana da kırılmış gitmiş.
Normal sorularda April Fool's yani 1 Nisan eventi kaldırılmış. Ama tek sorularda hala var. Bir de ben bu oyuna gıcık oluyorum ya. Hep bende bug oluyor. Bak bazı odalar böyle gözükmüyor. Geç gözüküyor. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Matematik işlemi yapmamak için kapıların numarasına bakın. Şu an 5'teyiz. Ben her video çektiğimde yok yok. Bence olmaz. İnşallah video çektiğimde gaza gelirim de şiki geçerim. Yoksa doğrusu geçemeyen çocuk olur. Vay senin ana. Şöyle. Tamamdır. O ne lan? Lan ben bakmadım ama. Unutmuştum bunun burada olduğunu. Neyse devam edelim. Go go go.
Namaz kılana kadar.
Gıbi gıbi gıbilik gıbi gıbi gıbilik.
Valla canım sıkılıyor ha.
Bir dakika bakalım şey gitmiş mi? Gitmiş.
Bir camları açayım.
Bir daha gelirse ben onun ağzını burnunu kıracağım. Lan ne yapıyorsun lan?
Valla bir camları.
Oyunun biraz sesini açacağım. Yoksa Rush'ın geldiğinde anlayamayız.
Biraz hava alsın.
Ya da bir dakika dur dur.
Valla biraz hava alsın.
Ah, matematik işlemi yapmayacağız.
Koltuktan dolayı bak. Rüzgar, eskiden rüzgar gelirdi bu kapıyı.
Oh.
Tamam yemek.
Oy, düşünsene kurusu pis geliyormuş.
Ben elbiseleri çekme çekme.
Oy, kurusu pis geliyormuş.
Sen daha kocaman oldun Beyla.
Ama inşallah gelir ya. Çünkü ben şeyi geçemiyorum.
Yemin ederim ya.
C2.
Kocaman çocuk oldu ya.
Ben onu sik diyeceğim artık. Çünkü bir geçemiyoruz ya.
Ben
Gıbilik. Altın geldi. Şöyle alalım böyle. Oy altın severiz severiz. Şöyle gidelim gidelim. Şimşek çarpma oğlum bak. İçinedir.
Okay. Go go go, açalım. Yok, olmadı. Vay vay. Nerede dolap yok. Kurtulduk, tamam. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Ruş'u gördük lan az önce. Gidelim gidelim. Ya anahtarlısın. Belli. Matematik işlemi yapmayacağız, tamam. Çünkü numara gözüktü. İnşallah matematik işlemi yapmayız. Çünkü ikili kapı böyle sahte kapılı olursa orada matematik işlemi yapabiliyoruz. Artık oyuna matematik işlemi gelmiş ya. Oyuna matematik şeyleri gelmiş. Matematik şeyler falan. İşte onlar gelmiş. Oyuna matematik işlemi gelmiş ya. Yani eski güncelleme bu. Yani. Ay şey güncellemesi. Düp. İşte düp. Düp var ya işte onda matematik işlemi yapmak zorunda kalıyoruz. Ana geldiğim yere bak. Neyse açalım, altın falan buluruz belki. Galiba her yere baktık. Ay şunlara bakmadık. Şöyle açalım bunları da. Şu an sesim geliyordur. Gelmezse vallahi YouTube'a daha... Neyse boşver. Söylemem. Şöyle şunu alalım. Ben size Discord'da hesap kurtarabilirsem. Evet, matematik işlemi. Şimdi biz burada, tamam mı? Şimdi bak burada şey olacak. Şimdi bir dakika. Biz birden geldik. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve bir dakika. Bir dakika dur ya. Stop stop stop. Bir dakika bir dakika. 19, ondan sonra bir dakika ya, ben anlamadım. 20 20. 20 kesin 20. Ah! Evet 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 artık. Şüpheli, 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 şüpheli. <laughs> Şunu alalım. Bir dakika ya, bunun altından geçebiliyorsun. He. Ama ilk baştakinden geçebiliyorduk. Eğer sik gelmeyecek. Çünkü burası normal sik yeri değil. Artık Siki yok ya, öyle demeyeyim. <laughs> Küfür. Işıklar kapanıp gelme sesi duydum. Olsa giremezdim. Ana bak oldular, her yeri görebiliyorum hadi. Şaka ya. Ya bu ne oğlum? Karanlık mı? Heh, karanlık değilmiş. En azından. Gıbilik. Gıbilik. Şimdi abim olsa biz daha o 20. kapılara bile gelemez. Onun çünkü şeyi çok az. Yavaş kasıyor, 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 kasıyor. O olsa şimdi biz bir hani Rush'ın geldiği sıra biz böyle Allah rahmet eylesin. Biz bir de pro'yduk lan Brawl Stars'ta. Android Pixel Kingdom'u çağırdık. Hep öldük. Videosunu da atmıştım zaten. Oradan bak. Bu ne oğlum? Şimdi. Şimdi. Allah rahmet eylesin, ben bir daha buraya geliyorum. Bak. Yok burada bir şey. Yok ebenin nalı. He, kör, kör. Kör oldum. Kesinlikle kör. Bir dakika, matematik işlemi olmaz değil mi? Yok ebenin nalı. Şuralara gireceğim, buralarda sandık vardır. Heh, lockpick istemiyor. Alalım şunu. Bazılarında çünkü lockpick istiyorlar. İnşallah lockpick istenen bir şey yoktur. Heh. Ya lockpick istiyor. Ben lockpick'i nereden bulayım? Neyse şeylere bakayım, belki buluruz. Yok, bir bok bulamayacağız kesin kesin. Düşünsene lockpick buluyormuşuz. Uy uy uy.
Bakalım bakalım bakalım. Başka oda yok gibi, o zaman böyle düz. Ya Rush gelse çok iyi olur aslında. İnşallah bak. İnşallah o manyak şik yoktur. Şik olursa vallahi ben küstüm. Evet, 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 evet. Bir dakika. Oyunda böyle bir hile vardı bak. Ana gitti la. Şimdi 27 dedik, 28. O zaman bir dakika. Burada neler, hangileri bu? Ya biz 30'da mıymışız? O zaman 30 olabilir mi?
Ne ne? E gel vereyim sana ne istiyorsanız.
O zaman bura. Evet. Numaralara bakmazsam böyle olur. Rush geliyor, Rush geliyor galiba. Geliyormuş. Heh, görmedi beni. Aferin bana. Şimdi nasıl bulacağım ben? Vay ananın öyle. İnşallah şey yoktur. Ya kilit varmış. Bu ne be? Bak pis mis gelme. 32. Biz 31'e girmiştik. Ben gördüm 31'e girmiştik. 32. Okey. Tamamdır. Görev başarılı.
Galiba yardım et. Heh, tamam gelmiyor. Gözler var, gözler. Evet Şik, seninle baş başa kaldık. Acaba seni nasıl geçebileceğim? Vay an. Gözler biterse tamamdır, hadi geldik. Birazdan Şik bize hoş geldin diyecek. Evet. Şik bize hoş geldin demeye hazır. Evet Şik. Şu an ne düşünüyorsun? Görüyorum seni. Görüyorum seni. Görüyorum seni. Şu an ne düşünüyorsun? Acaba beni öldürmeye mi düşünüyorsun? Kesin öldürecek ya. Kesin öldürecek bak. Öldürecek bak. Belli ya bak. Geliyor geliyor bak. Manyak gibi geliyor. Hadi başla lan. Lan nereye gittim? Hadi go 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 go. Ya nasıl bir şeysin ya sen? Siktir oğlu git.